BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi akşamlar. Piyasalarda özellikle altın ve gümüş tarafında üçüncü dalış dediğimiz süreç başladı ve bitti. Hem cuma günü hem de dün bütün sosyal medya hesaplarımdan bütün altın ve gümüş yatırımcısına uyardım. Özellikle cuma günü ikinci, ilk yüzde elli alımımızı yaptık. O iş orada bitti. Diğer yüzde elli alım için pazartesi günü yani dün yüzde elli ikinci alımımızı yaptık ve bu süreci bu şekilde tamamladık. Özellikle dört bin yüz elli dört bin iki yüz lira aralığında gram altın T L fiyatı vardı. Al unut fiyatlaması içerisine girdi ve en son biz yol arkadaşlarımızla dört bin yüz doksan beş lira seviyesinden ikinci alımımızı yapmak suretiyle bu işi sonlandırdık. İlk alımımızı dört bin iki yüz on iki lira seviyesinden yapmıştık ve artık üçüncü alış dediğimiz süreç bitti. Bundan sonra yukarı yönlü hareketleri beklemeye devam edeceğiz. Özellikle ons altın ve gram altın yatırımcısına önemli uyarılarım oldu. Dedim ki arkadaşlar, ons altın ve gram altını artık birbirinden ayırt edin. Çünkü yine üç bin beş yüz dolar seviyesi ons altın tarafında hedef konumunda, ancak yılın son çeyreğinde düşüş öngörümde bir değişiklik yok. Yani üç bin dolar ve aşağısındaki rakamları yılın son çeyreğinde beklemeye devam ediyorum. Ancak bu durum gram altın T L fiyatı için geçerli değil. Çünkü gram altın T L fiyatında ilk hedefimiz dört bin beş yüz lira seviyesi. Ara ara kar satışları, ara ara dinlenmeler mutlaka olacaktır. Ama o üçüncü dalışla birlikte artık düşüş, düşüş trendinin ben bittiğine şahsen inanıyorum. O yüzden elinde gram altın bulan, bulunduran yatırımcısı satış için bence acele etmemesi gerekiyor. Elindeki varlıkların kıymetini bilmesi gerekiyor. Özellikle gram altın T L fiyatında tekrar yukarı yönlü hareketler beklediğimi sözlü olarak beyan etmek isterim. Ons altın tarafında yine yukarı yönlü hareketler devam edecek ama yılın son çeyreğinde üç bin dolar ve aşağısına sarkmalar yine beklemeye devam ediyor. Bu öngörümde herhangi bir değişiklik yoktur. Yine sosyal medya hesabımdan bunu size sık sık ifade ettim. Borsa İstanbul yüz Endeksinde özellikle üç hafta önce savaş başladığı zaman dokuz bin puan seviyesine kadar ve altına sarkan bir endeks vardı karşımızda. Borsadan korkmayın uyarılarım vardı. Evet, Borsa İstanbul yüz Endeksi bugün o psikolojik direnç seviyesi, o beklediğim seviyelerin üzerine test etti. on bin puan seviyesinin üzerine yükseldi ve şu anda on bin kırk altı seviyesinde Borsa İstanbul yüz Endeksi. Saatlerimiz on dört yirmi. Borsa İstanbul yüz Endeksinde kar satışları mutlaka kaçınılmaz olacaktır. Teknik olarak takip ettiğim bant aralığı Aşağıda dokuz bin sekiz yüz puan seviyesi var. Yukarıda on bin iki yüz puan seviyesi var. Bu bant aralığını yine takip etmeye devam ediyorum. Ancak son iki gündür özellikle dün yüzde beşten fazla, bugün yüzde bir civarında değer artışları var ve teknik olarak kar satışları mutlaka gelmesi gerekiyor. Eğer on bin iki yüz ve on bin dört yüz puan seviyelerinin üzerinde haftalık kapanışlar görür isek yukarıda on bin yedi yüz ve on bin sekiz yüz puan seviyeleri var. Ama kırmızı çizgimiz on bin iki yüz puan seviyesinin üzerinde kalıcı olabilirsek. Olamazsak tekrar on bin puan seviyesinin altına sarkmalar kaçınılmaz olacaktır. Bugüne kadar özellikle son üç haftadır borsadan korkmayan, borsa tarafına giriş yapmış olan bütün arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Dolar kuru otuz dokuz lira seksen beş kuruş seviyesinde sakin seyir devam ediyor. Temmuz ayı itibariyle kırk lira seviyesinin üzerine yerleşen bir kur beklemeye devam ediyoruz. Ama serbest piyasalarda döviz kurları yine ucuz. otuz dokuz lira seksen üç kuruş seviyesinde yine e, resmi kur tarafına kıyasla serbest piyasalarda döviz kurları daha düşük olduğunu gözlemliyoruz. Euro dolar paritesi bugün bir on sekiz seviyesinin üzerine yükseldi. O bir on sekiz bir yirmi seviyelerini sık sık telaffuz ediyorduk. Hatta bir on dört seviyesinden yeni bir revize yapmıştık bir on sekiz seviyesiyle alakalı. Bugün bir on sekiz seviyesinin üzerinde olan bir euro dolar paritesi var. Alır mıydım? Hayır. Peki euro tarafından uzak durur muydum? Evet. Peki elimde euro var. Bunu kar satışı kısa vadeli yapmalı mıyım? Bu sorunun cevabını evet olarak verebilirim. Ne bekliyorum euro dolar paritesinde? bir on beş yetmiş seviyesine ve bir on beş yetmiş seviyesine gerilemeden teknik olarak yükselişlerin şahsen kalıcı olmasını beklemiyorum. Elimde euro var. Kar satışıyla bunu T L yapmalı mıyım? Hayır. Ancak euro dolar paritesi üzerinden dolar almalı mıyım sorusunun cevabına evet olarak cevap verebilirdim. Benim eurom olsaydı
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece üç adımda üye ol, iki yüz seksenden fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
bugün pariteden dolar almayı düşünürdüm ve bir on beş yetmiş seviyesini radarıma alırdım. Oraya geldiği zaman tekrar yerine koyardım. Avro T L kuru kırk yedi lira on kuruş seviyesinde. kırk yedi lira on kuruş seviyesinde resmi kur tarafı. Ancak yine e, serbest piyasalarda hem makas aralıkları açık hem daha düşük. kırk altı lira yetmiş altı kuruş seviyesinde alış, satış kırk altı lira doksan altı kuruş seviyesinde. Yine kırk yedi lira seviyesini görmeyen bir avro T L kuru var. Özellikle resmi kur tarafıyla özellikle serbest piyasalardaki aralığındaki farkı size özellikle belirtmek istiyorum ki, özellikle söylüyorum ki yarın bugün gerçekten avroya ihtiyacı olan arkadaşlarımızın malum tatil sezonundayız. Yine serbest piyasalardan almanın daha ucuz olduğunu özellikle ifade etmek isterim. Uluslararası piyasalarda ons altın şu anda üç bin üç yüz elli bir dolar seviyesinde, üç bin üç yüz otuz üç dolar seviyesi direnç konumundaydı. Burayı kırdı. Yukarıda üç bin üç yüz altmış beş dolar seviyesi var. Bakalım üç bin üç yüz altmış beş dolar seviyesi yukarı yönlü kırılacak mı? Bugün gün içinde üç bin üç yüz elli bir dolar direncini test etti. Buradan hızlı gittiği için kar satışı mutlaka gelir diye tahmin ediyorum. Ama düşüşler kalıcı değil benim nazarımda. Gram altın T L fiyatı dün malum dört bin yüz doksan beş lira seviyesinden ikinci dalışımızı yapıp bu işi bitirmiştik. Özür dilerim, üçüncü dalışımızı yapıp bu işi bitirmiştik. Ve dün dört bin yüz seksen beş lira seviyesine kadar gerileyen gram altın T L fiyatı dört bin iki yüz seksen sekiz lira serbest piyasalarda şu an itibariyle yüz liradan fazla bir günde gram altın T L fiyatında agresif bir yükseliş gördük. İyi ki dün üçüncü dalış olarak bu uyarıları dikkate alan arkadaşlarımız bence iyi bir hamle yaptı. Hedef dört bin beş yüz lira seviyesi, dört bin beş yüz lira seviyesine kadar sessizce beklemeye devam edeceğim. Ancak kar satışları gelirse muhtemelen yine gelecek. Bu sefer yine kar satışlarının ben kalıcı olmasını beklemiyorum ve her düşüş bir alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam edecek. O yüzden gram altın T L fiyatındaki düşüşleri bir alım fırsatı olarak değerlendirmenin daha makul, daha mantıklı bir karar olduğunu söyleyebilirim. Uluslararası piyasalarda gümüşün ons fiyatı otuz altı nokta elli üç dolar seviyesinde, otuz beş seksen dolar seviyesine kadar bir geri çekilme beklediğimi ifade etmiştim. otuz beş kırk bir seviyesine kadar gerileyen bir ons gümüş vardı karşımızda. Tekrar toparlandı. Gümüşün ons fiyatında hedef kırk dolar seviyesi. Yine kırk dolar seviyesi görüldükten sonra yıl sonuna kadar kırk beş dolar seviyesini hedef alan bir yükseliş trendi beklediğimi söyleyebilirim. Gümüş yatırımcısı Nisan'da özellikle altın gümüş rasyosunu kullanarak, yani elindeki altını yüz altı rasyodan gümüşe çeviren yatırımcısı muhteşem bir hamle yaptı ve gümüş tarafındaki kazançlarının karşılığını görecek. Peki Nisan ayında yüz altı seviyesinde olan altın gümüş rasyosu bugün ne kadar? doksan bir nokta yetmiş altı seviyesinde. Muhteşem bir hamle yaparak gümüşlerini aldı. Tekrar doksan seviyesinin altında sarkmalar göreceğiz altın gümüş rasyosunda. Bu da Nisan ayında elindeki altınla üç bin beş yüz dolar seviyesindeydi ons altın o zaman. Bu sefer parite üzerinden gümüşe geçirenler bence çok süper bir hareket yapmış oldu. Bereketli olsun. Gümüşün gram fiyatı kırk altı lira seksen kuruş seviyesinde. Burada hedefim elli lira seviyesi. Artık elli lira seviyesi görüldükten sonra yukarı yönlü hareketlerde yıl sonuna doğru elli beş lira seviyesinin hedef konumunda olduğunu hep beraber göreceğiz. iki bin yirmi beş yılının Aralık ayında, yani bu yıl sonunda bir hesap yapacağız. Altın mı kazandırdı, gümüş mü kazandırdı? Altın yatırımcısı kazandı yoksa gümüş yatırımcısı mı kazandı? Bu sorunun cevabını rakamlarla Allah ömür verirse Aralık ayında hep beraber yapacağız. Brent petrolün varil fiyatı altmış yedi nokta on beş dolar seviyesinde, altmış beş altmış sekiz dolar aralığını kısa vadede takip etmeyi sürdüreceğim. Ben şahsen düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Ee, evet, yıl sonuna doğru tekrar aşağı yönlü hareketler hızlanabilir ama şu anda ben petrol fiyatlarındaki düşüşlerin kalıcı olmasını tahmin etmiyorum. Tekrar bu yıl hedef seksen dolar seviyesi, seksen dolar seviyesi görülmeden bir satış pozisyonu alınmasını çok da sağlıklı görmüyorum. Bitcoin yüzde bir satıcılı yüz altı bin beş yüz on sekiz dolar seviyesinde. Bitcoin tarafında kripto para piyasasında benim nazarımda en kötü geride kaldı. Aşağıda destek seviyelerimiz var mı? Evet var. Nedir? yüz dört bin beş yüz, yüz iki bin beş yüz dolar destek seviyeleri var. Ancak hedef neresi? yüz on bin beş yüz, yüz on iki bin beş yüz, yüz on yedi bin beş yüz ve yüz yirmi bin dolar seviyesi. Kademeli yükselişlerde bu yukarı yönlü hareketlerin devam etme olasılığı güçlü. Ama ilk önce aşağıda güçlü destek seviyeleri var. Buraların bence test edilmesi lazım. yüz dört bin beş yüz ve yüz iki bin beş yüz dolar destek seviyesi. Yani yüz bin dolar seviyesinin altına tekrar sarkar mı Bitcoin? Bu sorunun cevabı bende hayır. Artık kripto para piyasasında en kötü geride kaldığı için yukarı yönlü hareketlerin ben devam etme olasılığını oldukça güçlü görüyorum. Özellikle altcoin'ler tarafında yatırımcısı çok merak ediyor ve daha önce Nisan ayında bunun cevabını verdim. Eylül ayına kadar bir yükseliş veya bir boğa piyasası beklemiyorum. Ancak Eylül ayından sonra yukarı yönlü hareketler görebiliriz diye tahmin ediyorum. Piyasalarda bütün enstrümanlar yemyeşil. Yani hepsi yükselişte. Borsada, döviz kurlarında, emtia fiyatlarında, kripto para piyasasında sadece Bitcoin'de negatif bir seyir var. Ama bütün piyasalarda her şey yükseliş trendinde şu an itibariyle ve muhtemelen o yükseliş trendi artık bu hafta malum yoğun bir hafta. Özellikle Perşembe günü birçok ekonomik veriler var yakından takip edeceğimiz. Orada bir hafta sonuna kadar sert dalgalanmalar olabilir. Ama Perşembe günü öğleden sonra, Cuma günü tamamen New York borsaları kapalı olduğu için Perşembe günü öğleden sonra da piyasalarda ciddi bir hareketlenme beklemediğimi özellikle ifade etmek isterim. Toparlayalım konumuzu. Borsa o beklediğimiz on bin psikolojik direnç seviyesini kırdı. Hamdolsun mahcup olmadık. Şimdi kar satışlarının gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Hedef neresi? Benim nazarımda dokuz bin sekiz yüz dolar puan destek seviyesi. Döviz kurlarında genel itibariyle yön yukarı, düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Ancak euro dolar paritesi çok yüksek. Benim nazarımda pahalı. Euro dolar paritesinde bir on beş yetmiş seviyesini görmeden alım yönünde bir karar vereceğim, vermeyeceğime özellikle sözlü olarak beyan etmek isterim. Ons altın ve gram altında görünüm pozitif. Düşüşler, kar satışları alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam edecek. Yine ibre yukarı. Gümüşün ons ve gram fiyatında ibre yukarı. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Altın ve gümüş tarafındaki her düşüş bir alım fiyatlaması içinde olacaktır.
Özellikle petrol fiyatlarında yaşanabilecek düşüşlerde, yani altmış beş dolar seviyesinin altına sarkmalar yine benim nazarımda alım fırsatı olarak ön planda durmaya devam edecek. Bitcoin tarafı satıcılı, bir miktar daha kar satışı görebiliriz ama kripto para piyasasında en kötü geride kaldı. Buna göre planlama, programlama yaparsanız bence isabetli olur. Tabii ki her şeyin en iyisini siz biliyorsunuz ve en doğru kararı mutlaka siz vereceksiniz. Ben sadece kişisel öngörülerimi ve tahminlerimi paylaştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Tekrar iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO senin devrin Bitlo.